Selamünaleyküm Erkan, ne haber?
İyiyim be kardeşim, sen nasılsın?
Eyvallah. Nasılsın, iyisin inşallah?
Şükür Allah.
Allah iyilik versin.
Bazı arkadaşlar bir daha görmek istedi böyle canlı canlı damızlıkları falan.
Evet.
Ee, çok e, bir daha çeker misiniz abi dediler. Biz de e, Irak çıplağı dedikleri, aslında Irak çıplağı değil ama öyle bir kuş yok. Bazı arkadaşlar öyle deyip de işte piyasaya sal, sal yani, ha, piyasa yapıyorlar.
Piyasa yapıyorlar.
Normalde ben bunları Konya'dan getirdim. Ee, bunlar paçalı kuş gibidir ama sesli, oyunlu güzel kuşlardı, paçasız ama. İşte bazı arkadaşlar öyle deyip de piyasada e, farklı söylüyorlar. Normalinde Konya çıplağı bunlar.
Sen Irak'a adam mı gönderdin?
Gönderdim. E, benim akrabam vardı. O da şu anda çalışıyor. Öyle kuşuyor da. O da dedi ya öyle paçası varsa biz de besleyelim. Madem öyle oyunlu görmemişti. Gösterdik işte, gitti baktı oralarda. Öyle bir kuş yok. Sadece perdeliler var.
Perde ayaklı.
Evet, onlar var. Onlardan dışında öyle bir paçası yok. Ama bazı arkadaşlar Irak deyip de e, millete e, aynı şekilde ticaretini yapıyorlar.
Evet. Çakanaz yapıyorlar. Evet.
Yalan söylüyor. Gördüm, bunlar paçasız.
Bu, şimdi bu paçasızların hepsi bu Konya'dan, Konya kuşu değil mi? Konya paçasızı.
Evet, evet, Konya paçasız bunlar. Normalde Konya'da arı çıplağı diyorlar.
Arı çıplağı.
Evet, ama bazı arkadaşlar da şimdi Irak demeye başlamışlar. İşte yalan söylemeyi seven insanlar.
Yani piyasa yapmak için, satış yapmak için değil mi?
Evet, evet.
Değişik isimler koyuyorlar. Halbuki Konya'dan gelme, Konya'dan çıkma kuşlar. Mesela beyaz renkleri var. Hangi renkleri var abi?
Şu beyazlar var. Görüyorsun, göster böyle. Seslerini duysunlar. O, o posta da.
Hangi renkleri var başka?
Maviler var, sabunlar var. Anladın mı? Dumanlar var. Bak görüyorsun zaten orada. Ee, göründüğü gibi yani. Siyah beyazı var. Yerli sabunisi var. Hanım Arabı var. Ondan sonra şekerisi var.
Mardin'de olan Mardin'de olan kuşların da hemen hemen hepsi var o zaman he?
Yok, bunlar paçası olanlar da var.
Şey,
Paçalı, paçalı da var da, paçası olanlar da var.
yok yok paçasızlardan bahsediyorum ben. Yani paçasız olup da rengi çok yani.
Bu ha.
Şekerisi var, Arabı var, alası var.
Evet evet aynı Mardin gibi.
Aynı Mardin gibi.
Evet, turuncusu var. Anladın mı? Seslerini duysunlar bak. Ne olsun sesli. Bu paçasız.
Harbiden ya, kanat sesleri gerçekten şey yani ha.
Bak. Nuriye bak. Nuriye bak. Nuriye çek. Seslerini duyuyorsun.
Fizikleri de maşallah. Oyun kuşu gibi aynı sporcu fiziğe sahipler. Güçlü bir fiziğe sahipler.
Limonisi de var bak burada.
Bunlar damızlık grubu.
Evet, burası damızlık kümesimiz.
Evet, burada yavruları alıyorum, çatıya uçuruyorum. Ama hiç kimse yalan söylemesin. Irak çıplağı diye bir kuş yok. Biz nasıl e, Kerkük kuşu yazıyoruz, Kerkük kuşu çıkıyor, Bursa yazıyoruz, Bursa çıkıyor.
Evet.
İşte Çorum yazıyoruz, Çorum çıkıyor. Neden Irak çıplağı çıkmıyor?
Peki bu Konya çıplaklarının Çorum çıplaklarıyla bir alakası var mı?
Yok, alakası yok. Bunlar sesli, onlar sessiz.
Çorumlar sessiz değil mi?
Evet, Çorumlar orijinal Çorumlar sessiz ve havacı. Bunlar damcı. Ka- kimse karıştırmasın.
Damcı.
Yani bunlar aynı normal Mardin gibi. Gelirler tabanına vururlar. İşte on beş yirmi metre. Yani en yüksek yirmi yirmi beş metre. Yani yirmi beşi geçmez. Millet otuz metre, kırk metre, elli metre deyip de millete kandırmasın. Öyle bir kuşlar yok. Olan da bazı kuşlar var. Sivas'ın bazı kuşları var. Onda taklaya kapılıyor. Hepsi her, her seferinde otuz metre kırk metre gitmiyor. Taklaya kapıldığı zaman gidiyor.
Çıkalım, uçuracak mıyız şimdi? Uç.
Evdekiler uçuruyor. Bunlar değil.
Tamam, uçum kümesine mi geçiyoruz?
Evet.
Hadi geçelim, uçum kümesine geçelim. Arap rengini gördük. Dumanlı rengini gördük. Ala rengini gördük. Nuhudi rengini gördük. Şekeri rengini gördük. Hepsinin süt beyaz rengini gördük. Hepsinin kanat sesi gerçekten harika.
Orijinal Çorumu.
Hadi geçelim şimdi şey.
Kulası bile var ya. Kulası bile var orada.
Nasıl?
Kula.
Kula, kula, kula rengi var orada. Burada hemen önümde burada paça, yine paçasız Çorum çıplaklarından. Arı soylar ha?
Evet. Arı çıplağı dedikleri Konya'nın.
Arı çıplağı.
Konya'nın arı çıplakları.
Şu karşımdaki şey Goala galiba herhalde.
Evet, o orijinal Çorum.
Orijinal Çorum değil mi?
Yani o orijinal Çorum. Birkaç tane var orijinal Çorum.
Başka hangiler var? Gözünde var mı? Burada orijinal Çorumları da göstersen.
Orijinal Çorum bir tane beyaz var. Daha demin çektim.
Ha, sessiz olan değil mi?
Evet, sessiz şu.
Tamam, şu önümde, tamam.
Orijinal beyaz Çorum.
Evet, daha demin önümden kalktı. Ses etmedi, dedim herhalde kanadında problem var ama
Yok, o orijinal Çorum sessiz. Bir tane de arkada kara kuyruk var. O da sessiz. Orijinal Çorum.
bu da Çorum.
Orijinal. Biraz eser geçirdi.
Evet, sıkıntı yok. Hadi geçelim, uçum kümesine geçelim. Evet arkadaşlar, Erkan'ın uçum kümesindeyiz şu anda. Çok güzel bir hava var bugün Gebze'de. Açık bir hava var. Karşı taraf Gaziler Dağı. Görüyorsunuz. Etrafı şöyle bir şifayen göstereyim. Şu şekilde. Şimdi teker teker kaldıracağız ha Erkan.
Aynen. Şöyle göster. Biraz şeydir. Şöyle yere koyayım. Yeni patlıyor.
Maşallah maşallah maşallah.
Ondan sonra sağlık. Yine hadi dur. Şöyle tutayım. Şöyle bir gene dişi. Milletin Irak çıplağı dediği kuşlardan ama değil Irak çıplağı, Konya çıplağı. Paçalarını görsünler.
Evet.
Bu da yeni söküyor, daha yeni yavruları. Kanat seslerini duysunlar. Biraz kanadı şey yapıyor. E, ağırlığından çıkıyor. Onu başladı çatıya.
Evet.
Yeni yeni söküyorlar.
Evet. Çat kapı geldi. Kuşların karnı toktu, değil mi?
Evet.
Havada çok sıcak.
Şöyle yine gösterelim. Araplardan. Bu da yine aynı şekilde. Erkek. Bunlar da yeni sökülüyor. Yeni yeni patlıyorlar bunlar.
Evet.
Şöyle yine beyazlardan. Kanatlarda hortum hortumuna patladı. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Hayvan hem daha tüy de. Destek açma yok. Hortum patladı.
Anladım.
Şöyle paçasız gene.
Maşallah maşallah maşallah.
Tamam mı? Şöyle göstereyim. Şöyle gene bir görsün millet. Fazla zorlamaya gerek yok. Kanadı patlak hayvanın.
Evet, kanadı patlak, bir de ki, şey de yemli de şu anda.
Gene böyle bir Arap.
Maşallah subhanallah.
Görsün arkadaşlar. Bunlar Irak çıplağı dedikleri ama Konya çıplağı aslında.
Evet.
Millet Irak çıplağı diye tutturmuş. Millete öyle şey yapıyor.
Anladım. Ya şöyle mi yani? Konya'dan topluyor bunları. Irak çıplağı diye
Evet, evet. Aynen öyle.
yaslamaca.
Yani öyle millet öyle şey yapıyor. Ben ben Çorum diyorum, Konya çıplağı diyorum ama işte bazı arkadaşlar anlamak için ben de ha Irak diyorum bazıları.
Anladım.
Çorum'dan karıştırmayın diye söylüyorum. Ee, bu da bu yeni söküldü. Kanatlar daha hortumdu. Yeni yeni şey yaptım. Yaşı da vardır itibariyle. Bu halde söktüm gene hayvanı. Şöyle sesine baksınlar.
Maşallah maşallah.
Bunu damızlık yaptım kendime.
Bu damızlıklardan.
Yatırdım onu. Yine şöyle bir tane var. Araplardan.
Bunun tozluğu var sanki biraz.
Ufaktan var.
Evet. Yani Mardin'de kırılmış mı bu mesela?
Yok, bunun atası onların öyle geliyor. Atası öyle. Sıpaçası olanlar da var, şey de var.
Anladım. Tozluklu atan da var.
Aa, evet.
Anladım.
Yine böyle
Maşallah maşallah.
seslerini görüyorsunuz. Yeni yeni daha söylüyor yavrular. Seslerini görsünler.
Hepsi yemli kuşların ya. Yemi de bugün biraz fazla atmış.
Yalnızlık fazla şey yapma. Yine böyle o beyazın kardeşi şekeri. Kanatları patlak olan.
Evet.
Bu da yavru yani. Bunlar hep yavru, yeni yeni söküyorlar.
Mardin'deki bütün renkler var ha.
Var. Yine şöyle baksınlar. Seslerini duysunlar. Şöyle bak, kaldırayım yine baksınlar. Ee, başladılar yavaş yavaş.
Bunları sen yemlemedin bugün herhalde ha Erkan?
Ben değil, dayım yemlemiş.
Evet.
Seslerini duysunlar. Bak görüyor musun? Yeni yeni kafa kaldırıyor.
Şimdi Erkan, şeyler, bunlar Konya çıplakları çatıcı ha, çatı fişeği.
Aynen.
Şeyler, e, Çorum çıplakları hava fişeği.
Aynen.
Se, sessiz e, kanat sesleri Çorum, Çorumların yok.
Gene böyle bir
Bunların kanat sesi çok var.
var. Bunun da kanat sesi var. Böyle bir Van'a benziyor ama yani Van kuşu değil. Irak'ın altından gelen bir kuş. Bunun kardeşi de gene hani böyle gelmiş. Bu da sesli. Kardeşini de göstereceğim, daha küçük. Bu da başladı yavaş yavaş tatlıya dama.
Bunlar da yine şey gibi, Çorumlar gibi grup halinde mi uçuyorlar?
Yok, nasıl istersen öyle uçar ya. Normalde tek tek uçması lazım.
Evet. Atmacamız da geldi Erkan.
Ne?
Çok şeyde atmacamız da hemen üstümüzden geçti.
Oraya bastı gitti.
Yine şöyle bir duman. Şöyle dur.
Maşallah maşallah maşallah.
Yine bu da yeni patlıyor. Bunlar hep yavrularım bunlar. Yeni yeni patlıyorlar. Arkadaşlar işte aslan da var işte, bakacağız şimdi havada uçuyorlar. Tek tek gösteriyoruz. Paçasız oyunlu kuş. Sesli. Orijinal çorumları fazla kalmadı elimde. Ve on tane on beş tane kaldı. Onları da yok edeceğim. Yine böyle Iraklardan devam edeceğim. Soyları çok elimde. Damızlıkları gösterdim ben bir olarak kardeşime. Sesini duysun falan sesini. Daha kanatlar falan dizmediler yavrular. Şöyle kaldırayım. Bu da yeni yeni taklaya çevirdi. Başladı çatıya.
Gerçekten çok güçlü kanat sesleri var ya.
Yine şöyle bir sabunumuz var. Bu benim damızlığım. Erkek posta gibidir. Yani gören posta diyor.
Evet çok iri. Evet çok iri.
Bu da söküktür. Şöyle şey yapayım ama damızlık. <laughs> O alamızın.
Çok güzel hava var bugün. Var ya, çarşaf gibi hava.
Şimdi arkadaşlar daha demin saldığımız kırçıllı alanın kardeşi çok küçük. Zayıf kaldı biraz. Paçalarına bakın, sırt paçasız.
Evet.
Bu herhalde dişi çıkar. İnşallah dişi çıkar. Onunla takım yapacağım. Sesine bakın. Daha küçücük yavru. Sesini duyuyorsunuz.
Evet daha cik ya o. Değil mi?
Evet.
Çok küçük. Nerede kuşlarımız?
Ondan sonra <laughs> böyle kardeşim şöyle orijinal çorumlarla e, Iraklardan kırdığım kuş var böyle. Perçinli geldi. Ya da sırt paçasız. Bu da yeni yeni sökülüyor. Bu sesli değildir o kadar. Ama başladı çatıya. Şöyle görsün millet. Şöyle kaldırayım. Şöyle kaldırayım.
Yemli abi kuşlar ya. Kızmaya gerek yok şey. Kuşlar yemli.
Başladılar yavaş yavaş çatıya.
Ben biraz önce niye şeyi sordum biliyor musun? Çorum çıplakları. Çorum çıplakları grup uçmayı seviyor değil mi Erkan?
Fark etmiyor. Şöyle gene elimizden.
Ayna kuyruk var bir tane.
Şöyle gene mavi. Şöyle tozlu bu hafiften. Bu da yavru yeni sökülüyor.
Ya bunlar, bu Konya çıplakları şey değil mi?
Böyle yeni yeni sökülüyor işte.
Fizikleri çok güçlü değil mi?
Yeni yeni sökülüyor. Görürsünüz işte arkadaşlar.
Hani tipine baktığın zaman posta gibi zannediyorsun ama kuşlar yani fizik olarak çok güçlü bir görüntüleri var.
<laughs> Şöyle bir orijinal çorum. Ee, <coughs> bu sessizdir. Orijinal çorumlar havacı olur, sessiz olur. Bu benim kaç senelik damızlığım. Ankara'da bir arkadaşıma söz verdim. Bununla bir dişi var, onu vereceğim.
Anladım.
Arkadaş güle güle beslesin. Ee, bugün yarın gitmek üzere bunlar da. Bunlar da bu benim damızlığım. Böyle yani çekiyordu. Bakalım görsünler. Orijinal çorum sessiz.
Evet, bunlar sessiz kanatları.
Yine böyle bir böyle kardeşim.
Maşallah maşallah maşallah. Bak havada patladı o tanesi.
İşte yeni yeni sökülüyor onlar. Hep yavru olduğu için.
Evet.
Bu gene e, benim damızlıklardan bir dişim. Bu arkadaş e, gene bunun videosunu seyrettiydi. Ben bunu altı yedi aydır yatırıyorum.
Bu Çorum herhalde.
Orijinal çorum bu.
Evet.
E, bazı arkadaşlar yok öyle böyle diyor. Konuşuyorlar. Bu orijinal çorumdur. Baksınlar. Bilenler bilir. Ankara'da bu arkadaşıma o kara kuyruk bunlara takım vereceğim. E, hevesi var, istedi. Şöyle baktığın zaman küçücük.
Da hayvan bir de tüydeler ha. Her takla attığında tüy fışkırıyor. Ya tüy mevsimi Türkiye'de dokuzuncu on ikinci ay arası, bilenler biliyor arkadaşlar.
Görüldüğü gibi yani.
Yani kuşla alakası olanlar biliyor. dokuzuncu on ikinci aylar arası tüye girer hayvanlar. Hayvan takla attığında bile tüy fırlattı.
Şimdi gene bu beyazlarımdan e, anası babası duruyor. Bunlardan sattım e, üç dört takım. Bunu kendime ayırdım dişi.
Çorum mu bu?
Bu da Çorum, Iraklardan bu. Çorum derken Iraklardan bu, bu yani. Milletin Irak dediklerinden, sesli olanlarından.
Ha.
Şöyle bakabilirsiniz. Ama bunu daha hiç sökülmedi. Daha kanatları yeni büyüyor. Patlamış kanatları. Kanatlarını göstereyim şöyle. Hortumdur. Bunun da kanamıştı kanatları. Biraz zor. Sesli olduğu için biraz hortumken patlatıyor. Bakın şöyle. Görün.
Bunu daha hiç uçurmadım. Yeni yeni kovalamaya başladım. Sesini falan duyarsınız. Bak bir tanesi çıkıyor. Göster oğlum.
Sen bu Çorum çıplağını komple kapatacaksın.
Yok. Ben şey yapmayacağım. Ee, orijinallerle bu yavruları sökeceğim. Bu çatıyı azaltacağım. Damızlıklarını orada şey yapacağım.
Yani demek istediğim e, Konya çıplaklarına ağırlık mı vereceksin?
Çok var. Evet.
Sesli oldukları için.
Yani zaten fazla ürettim. Ürettiğim için de illaki siz gördünüz işte kaç tane olduğunu sen de gördün.
Evet.
Çok var. İllaki fazlalaştığı zaman azaltacaksın bunları bir şekilde.
Aynen. Ya, yahni yapacak halimiz de yok.
Şöyle görüyorsun kanatlar hortum. Arap ayna kuyruk.
Bu hangisinden?
Yani, yani bundan da Iraklardan şöyle bakın.
Konyalardan bu.
Sık paçasız. Sessiz de kanatlar hortum. Bakın hep döküldü. <laughs> Yeni yeni patlıyorlar işte onlar. Ondan sonra şöyle bir kardeşimiz gene Irak dediklerinden şöyle bir dişi. Şöyle baktığın zaman çok ufaktan bir tozu var.
Evet.
Bu daha hiç taklayı çevirmedi. Kardeşi dama asılmaya başladı. Bu daha hala çevirmedi. Herhalde bu ondan daha iyi olacak. Ben bugüne kadar söktüğüm kuşların hepsi geç dökülen daha iyi oynadı. Kardeşi de altı yedi ile gidiyor.
Sesin şeye baksana, Lombardini su motoru gibi ha, kanat sesi. Çat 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 çat.
Şöyle bir o, orijinallan, orijinal Çorum'dan normal Irak çıplağına kırdım. Şöyle bir renk geldi. Bu da yeni yeni taklayı çevirdi. Mavi. Tozlu hafiften.
Evet.
Böyle daha yeni yeni taklayı çevirdi. Yavaş yavaş şey yapıyor.
Tabii sen bir taraftan da kanları deniyorsun burada.
Tabi tabi bunlar deniyoruz.
Mardin kanını karıştırıyorsun, e, bakıyorsun.
<laughs> Aynen.
Çorum'u karıştırıyorsun.
Aynen.
Konya çıplağını karıştırıyorsun.
Aynen.
En ideal.
<clears throat> Gene şöyle bir beyaz arka tepemiz bu paçalı, paçasızların altından gelme. E, tabii ki bir paçalı bir paçasız vurdum ben bunlara. E, kanı çok sertti. Çok takla atıyordu bunun babası. Yani bir yavru aldım. Ben de o, uzun gidip de az taklatan kuşum var. Ondan kırdım.
Anladım.
Altından paçalı geldi. Paçasız da geldiydi. Paçasız atmaca yaptırdım. Paçalı olanı daha yeni patladı. Şöyle göstereyim.
Arkasından da arı mı kovalıyor, ne kovalıyor?
Birol kardeşim gene bu aşağıda sana gösterdiğim bir tane arka tepe siyah beyazım vardı Iraklardan. Anası da arka tepe limonu isteyerek eşleştirmedim, kazanan geldi altından. Bir kardeş de küllü şekeri geldi, gene bir kardeş daha geldi. Birinin atmacaya kaptırdım, biri ikisi öldü. Kaç sene kuşum onun babası. Öldü. Bu da işte altından paçalı geldi gene. Bu da söktük, yeni yeni patladı bakalım. Böyle şey yapıyor. Şöyle kaldırayım. Sesli gene aynı şekilde.
Karınları çok tok Erkan.
Benim biraz yedirmiş kuşlar.
Evet, bayağı yedirmiş.
<coughs> Gene şöyle paçalı. Benim damızlıklarımdan kanatları hortumdur hayvanın. Bir kalem anası Irak çıplaklarından bu dedikleri. Kanatları göster şöyle aralarını falan, hortum hayvan.
Evet.
<coughs> Damızlığımdır. Şöyle gene damızlıklardan yadigar kalan bir dişim benekli. Kanatları makasıydı. Şimdi kendi kendine dökülüyor. Uçurmaya karar verdim, dedim kendi dökülsün. Ben ellemeyeyim. Kanatları büyüdüğü zaman sökeceğiz.
Bu Mardin kuşlarından herhalde.
Evet, bunlar Mardin. Ama Çorum'da da çalıştım.
Kan girdin yani.
Yani kan girdim yani, bir şeyi var. Benekli dişi. Kanatları hortumdur.
Çok güzel çıkmış ya. Kuş güzeli çıkmış ya.
Öyle bir kuş işte.
Tamam mıdır Erkan? Tanıttık mı kuşlarımızı?
Oldu. Bütün bu kuşlarımızda böyle şeyler var. Bunlar bu kadar.
Erkan videoyu kapatayım mı? Var mı söyle- söyleyeceğimiz?
Bir de yerde çek görsünler. İndireyim yere.
O Çorum govalası.
Orijinal çorap.
Çorumlar, Çorumlar sessiz.
Damızlığım.
Kanatları sessiz.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Arkadaşımız elinden geldiği kadar tanıttı. Performans takla kuşuna gönül vermiş bir arkadaş. Kanları deniyor tabii ki. Herkese hayırlı günler olsun. Lütfen videoları beğenmeyi unutmayalım. Videoları beğenmeyi unutmayalım.
Onları çekersin yani, havada çekenler var. Görsünler yani arkadaşlar. Sallık araması tek tek.
Ben unutuyorum hatırlatmayı, videoları beğenin diye arkadaşlar. Siz de beğenmiyorsunuz. Emek veriyoruz burada.
Yeni yeni asılmaya başladılar işte.
Aynen aynen. Patlamışlar. Yeni yeni asılıyorlar. Karınları tok. Hazırlıksız geldik. Olacağı bu.
İkincisi e, hemen de oyun kuşunu biliyordurlar. Hepsi gelip hemen bir anda çekecek halleri yok. on beş yirmi dakika kendini ısındırıyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar çatıya.
Evet.
Tabi o kadar da zamanımız yok.
Bu Konya çıplakları normalde kaç saat uçuyor?
Vallahi iki saat, üç saat, beş saat. Bunlar bir acayip kuşlar.
Güçlüler yani he?
Güçlüler. Ee, bunlar sabah kaldı, akşam inenler de var. Bir kaldırdın mı yani açtığı zaman kendini dört saat, beş saatten aşağı inmiyorlar. Bazısı da bir saat.
O zaman zor kuş ha.
Ya o zamanı bol olup da uçurmak isteyen arkadaşlar için ya da kıracaklar, anladın mı? Normal kendi madenlerine kıracak az uçan kuşlarıyla kilo şeyini azaltacaklar yani uçmasını. Konya kuşu çok uçar. Konya kuşu çok uçar.
Ama bunlar havacı değil damcı diyorsun.
Damcı.
Mardin güvercini gibi damcı.
Damcı. Bunların havacıları da çıkıyor içinden de, bunlardan daha çıkmadı şu anda da.
Evet. Normalde Konya paçalısı, Konya taklacısı havacı diye biliyorum ben.
İçinde normal damcılar da var.
Damcılar da var ama ekseri özelliği havacı olması diye biliyorum, değil mi?
Var ha. Bunun, öyle öyle doğrudur. Ama bunları zaten kırdık, şey yaptıkları için, altından geldikleri için damcı olarak şey yapmış bunlar.
Evet.
Ee, damcılar yok ediyorlar. Konya'da havacılara besliyor, damcıları yok ediyorlar. Damcılar pek orada tutulmuyor. Sevmiyorlar. Havacı istiyor onlar. Bunların içinde tabii hava hem havaya çekip hem dama çekenler var. Anladın mı? Yani hepsi sadece dama oturmuyor. Havaya çekenler de var. Uçurup görecekler işte. Ben kovalıyorum. Arkadaşlar geliyor işte, bazıları aldı. Alanlar da memnun. Biz millet gibi üç milyar dört milyar söylemiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun.
Erkan sana da teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Kümesin kapılarını açtın.
Millet tanısın yani. Paçasız deyip geçmesinler.
Evet, paçasız.
Mardinlerden daha iyi oynuyorlar. Şimdi bunlar yavru olduğu için damızları aşağıda gösterdik. Aldığım yavruları burada kovalıyorum. Hep atmaca yedirdim, martı yedirdiğim için damızlıkları burada bırakmıyorum. Kanatları makassız zaman da çatta martıyla kerkene eziyor.
Evet.
Öyle bir yer yaptım. Oraya koydum damızlıkları. Şimdi yavruları kovalıyorum. Geçen işte yani isteyenlere verdim beş altı kişiye. Adamlar memnun. Çok olduğu için de hepsini bir kovalıyorum. Mecbur az kovalayamıyorum. Zamanım o kadar yetmiyor çünkü çok kuş var. Tek tek kovalamaya zamanım yetmiyor. Söküyorum, kovalıyorum. İşte gelen alıyor gidiyor, kendisi tamamlıyor kuşu. Alana da hayırlı olsun diyorum. Ne diyelim.
Teşekkürler, sağ ol, Allah razı olsun.